Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Ben Rıdvan Akgün. Akşam Ana Haber Bülteni başlıyor. Bugün yirmi beş Mart günlerden, günlerden, evet, günlerden salı. Evet, bakalım neler var neler yok manşetlerde. Bahçeli, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin entübe edildiği iddiası var. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Dezenformasyonel Mücadele Merkezi D M M bazı sosyal medya hesaplarında yer alan Devlet Bahçeli entübe edildi iddiasının gerçeği yansıtmadığını bildirdi. Söz konusu iddianın doğru olmadığı vurgulanan açıklamada şunlar kaydedildi. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin sağlık durumuna ilişkin herhangi bir değişiklik söz konusu değildir. beş Şubat iki bin yirmi beş tarihinde kalp ameliyatı geçiren Devlet Bahçeli planlanmış istirahat süresi içerisindedir. Evinde çalışmalarını sürdürmektedir. Kamuoyunu manipüle etmeye yönelik asılsız iddialara itibar etmeyiniz dendi ve baktığımız zaman sosyal medyada genelde Devlet Bahçeli'nin aslında vefat ettiğini, yapay zeka ile konuşturduklarını, sadece telefonlara, özellikle telefon görüşmeleri yaptırıldığı ve burada yapay zeka metodu kullanıldığı, entübe edildiği ve hayatını kaybettiği iddiaları vardı ve bunu biz hiç dikkate almadık. Şimdi böyle bir açıklama olunca bunu sizlere aktarmış vaziyetteyiz. Cumhuriyet Halk Partisi lideri Özgür Özel, partisinin grup toplantısında konuştu. Özel, İmamoğlu'nun tutuklanmasına gerekçe gösterilen MASAK raporlarını eleştirdi. Raporlara imza attıracak uzman bulamadılar diyen C H P lideri, bir kişinin keyfi için neler yaptılar?
Mehmet Şimşek'i kimse ekonomist diye, bakan diye adam yerine koymasın. Dünyanın tüm kanallarına tek tek anlatacağım, gerçek yüzlerini göstereceğim ifadelerini kullandı. Tabii ki şöyle baktığımız zaman da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni, kurumları, bakanları çok fazla kötülememek gerekiyor. Eğer yargıya intikal etmiş bir takım şeyler varsa bunun sonuçlarını beklemek lazım. Tabii ki özgürce, demokratik bir şekilde sahada, yani meydanlarda bunu halka çok iyi anlatmak lazım. Çünkü burada gerçek olan Türkiye Cumhuriyeti halkıdır. Gerçek olan seçmendir. Oy verecek, iktidarı düşürecek, yeni bir iktidar oluşturacak yine seçmendir. Burada yurt dışında Amerika'ya, Avrupa'ya veya çeşitli ülkelere gidip de Türkiye'yi şikayet etmek asla marifet değildir.
Enflasyon seksenken emekliye yüzde on beş, asgari ücretliye yüzde otuz zam yaptılar, para biriktirdiler. Yurt dışına gidip dünyayı davet ettiler, rezerv biriktirdiler ve biriktirdikleri toplam rezervin yüzde altmışını, kırk sekiz milyar rezerv biriktirdiler. Ekrem Başkan'ı alıp gözaltına koydular. yirmi altı milyar doları, yirmi altı milyar doları üç günde yaktılar. Bu işi yapan Mehmet Şimşek bu işte masumum diyor. Mehmet Şimşek diyor ki ben uğraşıyorum, iğneyle kazıyorum, kürekle kapatıyorlar diyor. Vallahi istifa edeceğim diyormuş. Söyleyince de görevin başındayım diye tweet atıyor. Şurada buradan Mehmet Şimşek, sen bu darbe girişiminin dışında değilsin. İçindesin, aparatlarından birisin. Bu Mehmet Şimşek'i dünyanın neresinde iyi ekonomist bilen varsa, bundan sonra bu görevi bitince Londra'da Mondra'da işe almaya kalkan olursa hepsine söylüyorum ki bir üç aydır var denip olmayan, darbe girişiminden on gün önce istenen, iki gün önce gelen MASAK raporu var ya, o MASAK Mehmet Şimşek'e bağlıdır. Mehmet Şimşek'in yönettiği kurumdur. Bu rezalete kurumunu alet etmiştir. Bu adamın ekonomist olarak da insan olarak da güvenilecek hiçbir yeri yoktur. Dünya bunu böyle tanısın. Dünya Mehmet Şimşek'i bir ülkenin ekonomisini bir kişinin korkuları için feda edebilecek yalancı bir davaya yalan rapor ürettiren kurumun başında bilsin. Mehmet Şimşek budur. Kimse bunları adamdan, ekonomistten ve gerçekten bu işleri bilen birinden saymasın. Yarın şirketin başına oturtursun, birinden korkar, birinden talimat alır, seni de yakar, her yeri de yakar. Bu Mehmet Şimşek'in itibarı bundan sonra yerin dibindedir.
Yani burada Maliye Bakanı Mehmet Şimşek hakkında sert cümleler kullandı. Dünyaya şikayet edeceğini söyledi. Kim işe alırsa da bundan böyle ekonomiden anlamayan birini işe alırlar. Burada Türkiye'de işi biter de yurt dışına giderse ne olacak halini diyor Özgür Özel. Özgür Özel'den İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın tutuklama talebindeki ifadene tepki geldi. Özel, Batı'daki Kürtlerin yönetimde temsil edilebilmeleri için belediye meclis üyelerine yazılmaları, terörse ben terörist olayım kardeşim, demokrasi bu dedi, tepki gösterdi.
Buradan Ekrem İmamoğlu'na, Resul Emrah Şahan'a veya herhangi bir belediye başkanımıza sorulacak tek soru yoktur, tek soru. Ama bakın, savcılığın sorgu tutanağında da var, basın açıklamasında da var. Daha önce oluşturulan iddianamelere koymaya utanmıyorlar. Emin olun bundan sonra çıkacak iddianamede de olacak. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tutuklama talep evrakı. Kent uzlaşısı formülüyle Batı il ve ilçelerindeki Kürtlerin belediyeleri kazanamasalar da uzlaşılacak ve desteklenecek aday karşılığında belediye meclisinde belli sayıda kota elde edilmesi sonucunda belediye meclislerinde söz sahibi olmalarının, yerel yönetimlerde yer almalarının siyasi bir denge olmalarının amaçlandığı anlaşılmıştır. Kardeşim, bak ben bu cümleyi kent uzlaşısını ya da İstanbul İttifakı'nı suçlamak, kriminalize etmek, hapsetmek için değil, takdir etmek için yazarım. Tam da yapılan budur. Batı'daki Kürtlerin yönetimde temsil edilebilmeleri için belediye meclis üyeliklerine yazılmaları terörse ben terörist olayım kardeşim. Demokrasi bunun adı, demokrasi. Demokrasi bu.
Ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'le tutuklanan Ekrem İmamoğlu'nu Silivri cezaevinde ziyaret etti. Özel, cezaevi ziyareti sonrasında açıklamalarda bulundu. Özgür Özel açıklamasında ben içeride dimdik, başları dik, alınları açık korkmayan üç tane arslan ile görüştüm. Aslanlar gibiler. Bir korku varsa Erdoğan'ın yüzünde görüyoruz dedi. Yani burada ziyaret ettiği Ekrem İmamoğlu ve diğer belediye başkanlarının dimdik ayakta korkusuz durduklarını iddia etti.
Ben içeride dimdik, başları dik, alınları açık, Kendileriyle, aileleriyle, çalışma arkadaşlarıyla gurur duyan, korkmayan, sadece korkakların korktuğu ama kendileri korkmayan üç tane aslanla görüştüm. Aslanlar gibiler, aslanlar gibi. Bir kaygı varsa Tayyip Erdoğan'a kalmış. Bir korku varsa yüzünde görüyoruz zaten. Hasetlikten çatlayan, o kullanılan on beş buçuk milyon oyu kıskanan Tayyip Erdoğan'a söylüyorum. Bundan sonra o fotoğraf tarihe kaldı. Sen zorla işe gireceğim, ver kimliği. Tayin ister, ver kimliği. Kömür alacağım, ver kimliği. Açım, sosyal yardım, ver kimliği. Kaydedip kaydedip bitiremediğin yirmi üç yıl boyunca kota vere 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 bütün il başkanlarına, ilçe başkanlarına, gençlik kollarına kotalarla, ödüllerle on bir buçuk milyon üye yaptırdın. on beş buçuk milyon kişi resmi olmayan, oy kullanmazsan cezası olmayan, kaydı bile olmayan sandıklara koşa koşa gitti bu insanlar. Demokrasi devrimi rüzgarı Ekrem Bey'in, arkadaşlarımızın arsasındadır. Demokrasi devrimi Tayyip Bey'in antidemokratik düzenini ayaklar altına almıştır. O yaşlı teyzemin bastonu altında ezilmiştir saray rejimi. O bir buçuk yaşında çocuğun otuz iki numara spor ayakkabısının altında ezilmiştir saray rejimi. Bu saray rejimi vicdanlara mahkum olmuş, kendi seçmenini mahcup etmiştir. Ben hiçbir AK Partili'nin, hiçbir M H P'linin bu hazımsızlığa oy vermediğini biliyorum. Bu hazımsızlığı yapanların ayıbı sırtınızda değildir. AK Parti'ye oy vermiş seçmen, senin de utandığını biliyorum. Ve bu utancı paylaşma. Bu utancı paylaşmamak için bu bayram AK Parti'nin seçmeniyle de M H P'nin seçmeniyle de bayramlaşmaya geliyoruz.
Evet, devam edelim. Burada açıklamalarını sürdürdü Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı. Tabii ki hafta içerisinde diğer partilerinde grup toplantıları vardı. Bunlardan birisi de DEM Parti. DEM Parti eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları partisinin grup toplantısında bir konuşma yaptı. Hatimoğulları, AK Parti seçmeni bile bu uygulamaları asla adil görmemektedir. Bütün Türkiye ayakta, herkesi mi tutuklayacaksınız? Bu şiddeti ve saldırıyı bir an önce durdurun. İmamoğlu ve İstanbul Barosu'na dönük gerçekleştirilen bu siyasi darbeyi asla kabul etmiyoruz dedi.
Türkiye haksızlıklara ve hukuksuzluklara karşıdır. A K P seçmeni bile bu uygulamaları asla adil görmemektedir, haksız bulmaktadır. Tüm Türkiye'yi mi tutuklayacaksınız siz? Bütün Türkiye ayakta. Herkesi mi tutuklayacaksınız? Böyle mi yöneteceksiniz siz ülkeyi? Bu ülkeye böyle mi barış getireceksiniz?
Bu şiddeti ve saldırıları bir an önce durdurun. Bu ağır tahriklerde bulunan, yurttaşa şiddet gösteren kamu görevlileri tek tek tespit edilmelidir ve gerekli yargı işlemleri, haklarında gerekli yargı işlemleri acilen başlatılmalıdır. İmamoğlu'na ve İstanbul Barosu'na dönük gerçekleştirilen bu siyasi darbeyi asla kabul etmiyoruz. DEM Parti olarak da en ağır ama en ağır şekilde kınadığımızın altını burada bir kez daha çiziyoruz.
Bugüne kadar kim ne zaman suçlanırsa siyasi partilerden, hangi parti olursa olsun hiçbir kimse suçluyum demiyor. Herkes diyor ki yargıyı kullanıyorlar, yargıyı kendilerine göre biat ettiriyorlar vesaire vesaire. Şimdi burada İstanbul'da iddia edilen konularda özellikle yolsuzluklarla ilgili bir tutuklama gerçekleşti. Bunun tamamen asılsız olduğu söyleniyor. Yani hiç mi götürmediler? Hiç mi? Hiç mi birilerine para kaydırmadılar? Hiç mi kendi yakınlarına ihale vermediler? Tertemiz mi her şey? Analarının at, ak sütü gibi helal mi hepsi? Yani hiç mi problem yok? Yoktur belki. Yani hiç mi yok? Onu soruyorum ben de. Evet ve devam edelim. Evet, DEM Parti Ramazan Bayramı sonrası Cumhurbaşkanı Erdoğan ile görüşeceklerini açıkladı. Tülay Hatimoğulları. Sayın Erdoğan'la görüşme talebi kendilerine iletildi. Bayramdan sonra böyle bir görüşmenin gerçekleşebileceğine dair bir bilgi bizimle paylaşıldı dedi DEM Parti ve Cumhurbaşkanı Erdoğan. Yani AK Parti Genel Başkanı bir araya gelecekler. Neler konuşulacak, ne yapacaklar? Bir araya geldikten sonra herkes konuşmadan mutlu bir şekilde ayrılacaktır. Çünkü hep böyle olur, kavgalar olur, birileri bir şey söyler ama bir araya gelince de birlik ve beraberliği tesis ederler.
Sayın Erdoğan'la görüşme talebi kendilerine iletildi. Bayramdan sonra böyle bir görüşmenin gerçekleşebileceğine dair bir bilgi bizimle paylaşıldı. Ee, diğer sorunuza gelecek olursak, e, yok, tarih net değil.
Tarihi net değil ama değil mi?
Diğer sorunuza gelecek olursak, adaya gitmeyle ilgili zaten bizler yetkililere e, gerekli talebi e, ilettik. Henüz onlardan bir yanıt gelmedi. E, evet haklısınız. Nevroz'dan önce bir gidiş beklenmekteydi ama bu gerçekleşmedi. Bizler bu talebimizi burada sizlerin huzurunda bir kez daha yineliyoruz. Adaya heyetimiz tabii ki gitmek istiyor. Bu konuda da yetkilileri görevlerini yap.
Devam ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasını Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda protesto ettiler. Vekiller hep beraber darbeye hayır dediler.
Evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Ekrem İmamoğlu'na yapılan haksızlığı protesto ediyoruz.
Evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Ekrem İmamoğlu'na yapılan haksızlığı protesto ediyoruz.
Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu, vatandaşların sadece belediye başkanlarına yönelik adaletsizlik için değil, gelir adaletsizliği için de meydanlarda olduğunu söyledi. Dervişoğlu, herkes zannediyor ki bütün bu olaylar bir merkezden yönetiliyor. Hayır, bütün bu olaylar aslında Türkiye hiç yönetilmediği için yaşanıyor. Meydanlarda insanlar haksızlığa baş kaldırmak üzere toplanıyor. Meydanlarda sadece insanlarımız adaletsizliğe isyanından bulunmuyor. Başka gerekçeleri de var. Emekli, dul ve yetim tenceresini kaynatamayanlar en büyük adaletsizliğin mutfakta yaşandığını gördüğü için meydanları dolduruyor, dedi.
Toplumun sinir uçlarına bastılar. Her yerde bir takım olaylar, bir takım hadiseler, bir takım protestolar yaşanıyor. Üniversitelerimizde boykotlar başladı. Gencecik evlatlarımız yollara döküldü. Herkes zannediyor ki bütün bu olaylar bir merkezden yönetiliyor. Hayır, bütün bu olaylar aslında Türkiye iyi yönetilmediği için değil, yani aslına bakarsanız hiç yönetilemediği için yaşanıyor. Meydanlarda insanlar haksızlığa baş kaldırmak üzere toplanıyor. Meydanlarda sadece insanlarımız adaletsizliğe isyanından bulunmuyor. Yani bir takım soruşturmalara bağlı olarak birileri tutuklandı, birilerinin hakkında yargılama var. Bunlar da adil olmayan bir düzen içerisinde gerçekleşiyor diye o protestolara katılmıyor. Başka gerekçeleri de var.
Emekli, dul, yetim tenceresini kaynatamıyor. En büyük adaletsizliğin mutfakta yaşandığını gördüğü için meydanları dolduruyor. Gençlerimiz geleceklerini
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Saraçhane'de yaptığı konuşmaya ilişkin olarak açıklama yaptı. Mansur Yavaş, herkes başka bir yere çekeceğim diye uğraşıyor, çekebilirsiniz. Siyaset anlayışınız öyle olabilir ama kalkıp da böyle mübarek günlerde kul hakkını bile unutacak kadar bu siyasete daldıysanız Allah sizi ıslah etsin. altı yıldır hep birlikte çalışıyoruz. Bir Allah'ın kulu Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'nın altı milyon insan içerisinde herhangi birisi herhangi bir sebeple ayırt ettiğini görüp şahitlik eden varsa vallahi istifaya hazırım dedi Mansur Yavaş.
Bu siyaset, maalesef siyasette her şeyle karşılaşıyorsunuz. Ben siyasette yalan söylememeyi kendime e, yol edindim. Neden derseniz, bir gün gelir vatandaşın birisi size bir şey söylerse, siz de ona yalan söylerseniz, aradan birkaç ay veya bir iki yıl geçince tekrar aynı şeyi sorarsa aynı yalanı söyleyemezsiniz. Ama doğruyu söylerseniz, on yılda geçse, yirmi yılda geçse hep doğruyu söylersiniz. Şimdi mübarek ayların içerisindeyiz. Dolayısıyla sadece Cenab-ı Allah aç kalın diye bize oruç tutturmuyor. Orucu bunun için farz kılmamış. Aynı zamanda orucu beynimizde, kalbimizde, dilimizde, her yerimizde oruç tutmamız gerekiyor değil mi? İki gün önce bir konuşma yaptık. Herkes başka bir yere çekeceğim diye uğraşıyor. Çekebilirsiniz. Siyaset anlayışınız öyle olabilir. Ama kalkıp da böyle mübarek günlerde kul hakkını bile unutacak kadar bu siyasete daldıysanız Allah sizi ıslah etsin. Başka diyecek bir şeyimiz yok. Beş yıl, altı yıl, altı yılda bitti sayalım. Altı yıldır hep beraber çalışıyoruz. Bir Allah'ın kulu, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'nın altı milyon insanın içerisinde herhangi birisinin herhangi bir sebeple ayırdığını görüp şahitlik eden varsa vallahi istifaya hazırım. Benim gözümde Cenab-ı Allah'ın yarattığı herkes azizdir. Bizler de onlardan yaptığımız hizmetlerin birçoğunun parasını alıyoruz. Bizim adam ayırma lüksümüz yok. Dolayısıyla herkese eşit bir şekilde ihtiyaçlar neyse o oranda hizmet etmeye çalıştık ve çalışıyoruz. Allah hepsini biliyor. Dolayısıyla böyle kendisini siyaset yapıyorum adı altında karalamalar yapanlar hep o karalamalar her zaman için kendilerine bulaşmıştır ve yine de bulaşacaktır. Cenab-ı Allah görevimizin sonunda buraya inşallah vedalaşmaya da geleceğiz Mürsel Başkanım. Vedalaşmaya geldiğimizde sizin karşınıza Alnı açık, sizlerin başını eğdirmeyecek bir şekilde gelip sizlerden helallik alarak
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Ankara'da katıldığı programda gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. Tunç, Türk yargısı bağımsızdır, tarafsızdır. Vicdanına göre karar verir. Türk yargısı terörden de, teröristten de, yolsuzlukta, yolsuzluktan da hesap sorar. Sokağı karıştıranlar tespit ediliyor, cezasız kalmayacak dedi. Sokağı karıştırmaya çalışanların var olduğunu söyledi Adalet Bakanı Yılmaz Tunç.
Devam eden adli soruşturmalar hedef alınarak sokakları terörize etmenin, kamu düzenini bozmaya dönük söylem ve eylemlerde bulunmanın suç teşkil ettiği unutulmamalıdır. Ne yazık ki günlerdir yalan ve iftiralar üretilerek bağımsız ve tarafsız Türk yargısına saldırılmakta, kamu düzenini bozma pahasına güvenlik güçlerimizi, polisimizi marjinal gruplara hedef göstererek çok tehlikeli bir provokasyona girişilmektedir. Sayın Cumhurbaşkanımıza ve merhum annesine yönelik ağza alınmayacak hakaretler edilerek milletimizin sabrı zorlanmaktadır. Bu ahlaksızlığı ve aşağılık hakaretleri buradan lanetliyoruz. İbadet yerleri başta olmak üzere ortak milli ve manevi değerlerimize yönelik çirkin eylemlerin sorumlusu da yine bu saldırgan ve provokatif dildir. Meydanlarda kontrolsüz gruplar önünde kışkırtıcı bir dil kullanarak ülkemizin büyümesine katma değer sağlayan markalarının isim isim hedef gösterilmesi, boykot çağrısı yapılması ve bu yolla ekonomimizin hedef alınması çok tehlikeli ve yanlış bir yaklaşımdır. İfade özgürlüğünün, halkın doğru bilgilendirilmesinin teminatı ve demokrasinin olmazsa olmazı basın kuruluşlarının yine düşmanca bir tutumla isimlerinin anılması, tezahüratlarla yuhalattırılması basın özgürlüğüne bir darbedir. Yayın politikası ne olursa olsun bugüne kadar hiçbir basın kuruluşu bu şekilde hedef alınmamıştır. Devam eden adli soruşturmalar hedef alınarak sokakları terörize etmenin, kamu düzenini bozmaya dönük söylem ve eylemlerde bulunmanın suç teşkil ettiği unutulmamalıdır. Ne yazık ki günlerdir yalan ve iftiralar üretilerek bağımsız ve tarafsız Türk yargısına saldırılmakta.
Evet, devam ediyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk ve terör soruşturmalarını protesto amacıyla düzenlenen izinsiz gösterilerde gözaltına alınan şüpheliler mahkemeye sevk edildi. iki yüz altı eylemciye tutuklama talep edildi.
Yapılan o çalışmalar kapsamında özellikle on dokuz Mart'tan bu yana bin yüz otuz üç şüpheli gözaltına alınmıştı. Bu şüphelilerin işlemleri Emniyet Müdürlüklerinde devam ediyordu. E, son dakika gelişmesi olarak şunu da belirtmekte fayda var. Toplumsal olaylara katılıp gözaltına alınan iki yüz altı şüpheli tutuklama istemiyle nöbetçi suç ceza hakimliğine sevk edildi. Bu sıcak gelişmeyi son dakikayı da belirtelim. Toplumsal olaylara karıştığı belirlenen iki yüz altı şüpheli tutuklama talebiyle nöbetçi suç ceza hakimliğine sevk edildi. E, tabii ki bu noktada özellikle polis ekiplerinin çalışmaları da bir yandan devam ediyor. Başlatılan soruşturma kapsamında pek çok şüphelinin ismi ortaya çıkmıştı. O şüphelilerin yakalama çalışmalarında özellikle dün e, Saraçhane'de yaşanan bir hadise vardı. O hadise içerisinde Cumhurbaşkanı ve Cumhurbaşkanı'nın ailesine hakaret eden bazı isimlerin tespiti yapılmıştı. O şüphelilere yönelik de sabah saatlerinde bir operasyon gerçekleştirildi. Bu operasyon neticesinde elli beş şüpheli yakalanarak gözaltına alındı. O şüphelerin işlemleri Emniyet Müdürlüğü'nde hala devam ediyor. Ancak önceki günlerde e, yapılan operasyonlarda eylemlere katıldığı tespit edilen şüpheliler gözaltına alınmıştı. O şüphelilerin Emniyet Müdürlüğü'ndeki işlemleri tamamlandıktan sonra sabah saatlerinde adliyelere sevkleri gerçekleşti. Bu noktada e, toplumsal olaylara karıştığı belirlenen, gözaltına alınan iki yüz altı şüpheli tutuklama talebiyle nöbetçi suç ceza hakimliğine sevk edildi. Bu süreçten sonra tabii ki e, bu noktadan sonra mahkeme heyetinin karşısına çıkacaklar. Mahkeme heyeti de bu tutuklama talebini değerlendirecek. Tutuklama talebinin doğrultusunda şüphelilerin ya tutuklanmasına hükmedecek ya da serbest bırakılmasına hükmedecek. Bu süreci de yakından takip ediyor olacağız. Bir kez daha belirtelim. E, gözaltına alınan iki yüz altı şüpheli vardı. Bu şüphelilerin e, emniyetteki işlemleri tamamlanmıştı. Ardından adliye sevkleri gerçekleşti.
Devam ediyorum. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, Ekrem İmamoğlu davasının ekonomik sonuçlarını hatırlattı. Babacan, milletin uzak dur dediği bir kişiye paranızı verir, onunla ortak bir iş yapar mısınız diye sordu. Ali Babacan da farklı telden farklı melodiler çaldı.
Bakın ben buradan size bir soru sormak istiyorum. Cebinizde diyelim ki üç beş bin lira.